Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Merhaba, ben Mustafa. Sizlere 2000'li yılların başında 3 arkadaşımla başımızdan geçen define olayını anlatacağım. Ben, Niyazi, Ahmet ve Nuri hem yaşıt hem de çok iyi arkadaştık. Manisa'nın bir köyünde hepimiz kendi ailelerimizle yaşıyorduk. Köyde hemen hemen herkesin az da olsa kendine ait bağı vardı. Ancak biz gençler bağ işini çok fazla sevmiyorduk. Çok yorucu, çok meşakkatli geliyordu. Her genç gibi kısa yoldan para kazanıp zengin olma hayallerimiz vardı. Arada hayvan alım satımı, araba, motor, traktör alım satımı yapsak da bunlardan kazandığımız az geliyordu. Çünkü çok para harcıyorduk. Hemen hemen her gece köyün tepesine çıkıp bira içiyor, efkar dağıtıyorduk. Arada mangallı alemleri saymıyorum bile. Yine böyle alem yaptığımız bir akşam Nuri bir şeyler anlatmaya başladı. Şu arka tarafta Çakaltepe var ya, orada çok eskilerden kalma bir define varmış. Bugün kum ocağında işçiler konuşurken duydum. Ne yapsak, gidip çıkarsak mı anasını satayım, dedi. Nuri'nin yüzünde ne ciddi ne dalga geçer gibi bir ifade vardı. Sanırım sarhoş olmuştu biraz. Bizim Çakaltepe'de mi diye atladı Ahmet. Hepimiz alkolün etkisinden çıkmıştık bir anda. Define lafını duyunca gözümüz dönmüştü. Tek sorun Nuri'deydi. Sarhoş olduğundan ağzından cımbızla laf alınıyordu. Nuri'nin durumu hepimizden iyiydi ama asla burnu büyüklük yapmazdı. Çocukluğumuzdan beri hep birlikte takılırdık. Babasının kepçe, dozer gibi iş makineleri vardı. Şu anda da bir kum ocağını işletiyordu. Nuri ısrarlarımızla devam etti. Vallahi çok ciddiyim. Bugün yemek arasında işçiler konuşurken duydum. Definenin olduğu yerde her gece ateş yanıyormuş. Köyün çobanları ve hoca görmüş kaç kere. Hoca mutlaka sahiplidir o define deyince korkmuş millet. Yanaşamıyor tabii. İşte yıllardır aradığımız fırsat ayağımıza geldi dedim. Deneriz. Çıkarırsak ne ala, çıkaramazsak da nasip değilmiş deriz. Herkes başını salladı. Nevalemiz bitmek üzereydi. Ertesi gün konuşmak üzere son yudumları da alıp Nuri'nin arabayla evlere dağıldık. O kadar içmemize rağmen heyecandan doğru düzgün uyuyamadım. İçlerinde en gariban bendim. Kendimize ait bağımız çok az olduğundan ortakçılık yapıyor, milletle uğraşıyorduk. Hem kendimi hem ailemi kurtarmak istiyordum artık. İçlerinde sadece ben çalışıyordum. Diğer arkadaşlarımın ailelerinin bağı bahçesi çoktu. Kendilerine fazlasıyla yetiyordu. Sadece Nuri babasına yardım ediyordu. Heyecandan mı, uykusuzluktan mı bilmem, O gün iş yerinde akşam olmadı. Eve gelip birkaç lokma atıştırdıktan sonra arkadaşlarla telefonlaştık. Teknoloji bu kadar olmasa da cep telefonu hepimizde vardı. Köyün üstüne çıktığımızda herkesin en az benim kadar heyecanlı olduğunu gördüm. Nuri bir sigara yakıp anlatmaya başladı. Bugün işçileri sıkıştırdım biraz. Gerçekten gece 12-1 arası ateş yanıyormuş sebepsiz. Görenler var. Ama definede ciddi ciddi sahipliymiş. Çok alim bir hoca olmadan çıkarmaya çalışılırsa ya çarpılır ya ölürmüşüz. Ben biraz tırstım ama siz ne dersiniz bilmiyorum. He he, sahiplidir tabi. Ben inanmıyorum öyle şeylere. Böyle milleti korkutup paralara kendileri konuyorlar. Sahipli define dediğin masal. Garibin yüzü gülmesin tabi. Zengin alıp götürsün diye çıkıştı Niyazi. Ondan güç alarak ben atıldım ortaya. Vallahi siz ister gelin ister gelmeyin. Ben bakacağım. Varsa da çıkarmak için elimden geleni yapacağım. Çarpılsam da ölsem de umurumda değil. Paraya kavuşmak istiyorum ben. El işinde çalışarak ne evlenebilir ne de bir şey sahibi olabilirim. Ahmet'in de tuzu kuruydu biraz ama fazla mal göz çıkarmaz diye düşünmüş olacak ki bir denesek ne kaybederiz abi dedi. O zaman önce bu gece ateşin nerede yandığını kontrol ediyoruz. Sonra hoca işine bakarız. Yalnız kimse içki falan içmesin. Şimdi gidip dinlenelim. Gece 11 gibi caminin orada buluşalım. Olur mu dedim. Herkes onay verince evlere dağıldık. Ben telefon alarmını 10.30'a kurup yattım. Biraz uyuyup dinlenmeliydim. Bir gece öncenin uykusuzluğundan da hemen uyumuşum. Alarmın sesiyle fırladım yerimden. Saat 10.30'tu. Hemen el fenerini alıp çıktım yola. Köy meydanına doğru ilerledim. Camimiz hemen köy meydanındaydı. İlk ben gelmiştim. Tam millete telefon edecekken sırasıyla Niyazi, Ahmet ve arabasıyla Nuri geldi. Hepimiz doluştuk arabaya. Çakaltepe'ye doğru sürdü Nuri. Ateşi görüp yerini belirlemek de amacımız. Sonra hoca bulur, hazırlık yapar, kazmaya gideriz diye düşündük. Çakaltepe'ye vardığımızda tepe eteğinde bir yere konuşlandık. Herkesin feneri vardı. Nuri akıllılık edip avda kullandığı dürbünü de getirmişti. Yurt dışından gelme, gece görüşlü süper bir şeydi bu. Sigaralarımızı yakıp tepeyi gözetlemeye başladık. Çok yakınlarda bir türbe de olduğundan mümkün olduğunca konuşmuyor, sadece tepeye bakıyorduk. Sanırım hepimiz az da olsa korkuyorduk. Gecenin ayazı iyice vurduğunda üşümeye başladık. Ateş yakmak yerimizi belli edeceğinden ikişer ikişer nöbetleşe bakmaya devam kararı aldık. Diğer iki kişi arabada ısınacaktı. İlk nöbeti Ahmet ve Niyazi'ye verdik. Ellerinde dürbün, gözlerini tepeden ayırmadan baktılar bir saat. Sonra gelip camı tıklattılar. Üşümüşler zaten. Hemen biz çıktık Nuri ile. Onlar ısınmak için arabaya bindi. Şansımıza o gece ne ay vardı ne ufacık bir ışık. Zifiri karanlıkta bekliyorduk. Hemen hemen 45 dakika bekledik. Olan bana olacaktı. Bunlar eve gidip yatacak. Ben yine işe gidecektim. Tam içimden şansıma söverken Çakaltepe'nin tam ortalarına doğru bir ağaç altında silik bir ateş gördüm. Nuri, Nuri bak İşte orada dedim. Nuri hemen dürbünle gösterdiğim yere baktı. Koşarak arkadaşları da çağırdım. Elimizde fenerlerle ateşin olduğu yere doğru hızlıca ilerlemeye başladık. Çok uzak görünmüyordu. Ancak nihayetinde yokuş yukarı yürüyorduk. Bu da hızımızı kesiyor, yorulmamıza sebep oluyordu. Sık sık elimizdeki dürbünle ateşi kontrol ediyor, yanlış yöne sapmamaya çalışıyorduk. Hiçbirimiz su almayı akıl edemediğimizden susuzluktan ölmek üzereydik. Bir saat kadar tırmanınca nihayet ateşin başına vardık. Sanki 3-5 ince dal üstüne bir şeyler konup yakılmış bir ateşti bu. Kokusu da değişikti biraz. Sırtını oradaki bir ağaca dayayan Nuri soluk soluğa konuştu. Evet, şimdi ne işaret koyacağız? Bu tepede bir sürü ağaç var. Yine gece geleceğimiz için karıştırabiliriz. Niyazi cebinden çakısını çıkarıp sol taraftaki ağaca yöneldi. Çakıyla bir şeyler kazıdık mı buluruz. Bak ateş bu ağacın yaklaşık 1,5 metre önünde dedi. Sadece ağaç işaretlemek yetmez. Bir şeyler bırakalım dedim. Ne bırakacağız oğlum? Dürbün ve fener harici ne var elimizde? Diyen Nuriye ağaca bir şeyler de bağlayalım bari. Yoksa burada çakıyla işaretlenmiş pek çok ağaç olabilir dedim. Gerçekten elimizde bir şey olmadığından atletimin yarısını yırttım ve ağacın dalına sarıp güzelce bağladım. Niyazi de ağaca güzelce 3 çarpı işareti attı. Susuzluktan ölmek üzere bir halde yokuş aşağı saldık kendimizi. Arabada güzelce suyumuzu içtikten sonra döndük evlere. Herkes yorgundu. Planın devamı yarına kalmıştı. Ertesi gün yine uykusuz rezil olmuştum. Akşamına köy tepesine yine Nevale ile çıktık. Kimse yamulmadan şu işi konuşalım. Yeri bulduk. Şimdi sıra hoca bulmakta. Herkes araştırıp soruştursun ki bir an önce bulalım. Gerekirse birkaç gün buluşmayız dedim. Hepimiz tamam deyip kadeh tokuşturduk. Zengin olmanın hayali bile keyfimize keyif katmıştı. O günden sonra her yere, herkese hoca sorar olmuştuk. Tabii hiçbirimiz defineden bahsetmiyor, musallat, kayıp gibi vakalar uyduruyorduk. Nihayet 3-5 köy ötede iyi bir hoca olduğunu öğrendik. Pazar tatil olduğum için o gün hep birlikte toparlanıp gitmeye karar verdik. Pazar günü kahvaltıdan sonra toparlanıp koyulduk yola. Allah'tan 2-3 saatlik bir yolumuz vardı. Yol o denli kötüydü ki Nuri durmadan arabanın ağzına sıçtım, babam gebertecek beni diyordu. Sonra sonra bulduk hocayı. Küçük bir bahçe içinde eski ama bakımlı bir evdi. Kapıyı çaldık. Karısı olduğunu sonradan öğrendiğimiz genççe bir hanım açtı kapıyı. Bizi oturma odasına aldı. Biz iyi hoca diye duyduk ya, yaşlı birini beklerken 45-50'li yaşlarda biraz uzun saçlı, kısa sakallı bir adam geldi yanımıza. Arif Hoca. Hoşbeş muhabbet derken çaylarla beraber mevzuya girdik biz. Defineyi duyuşumuzu, yerini tespit edişimizi anlattık. Hoca define işleriyle uğraşmadığını, tövbeli olduğunu söyleyince hayal kırıklığı yaşadık tabii. Nuri, hay anasını diye sövecekken hoca yardımcı olacak başka birini tanıdığını söyledi. Cep telefonuyla birini arayıp yarım saate gelir dedi. Hocaya neden defineye tövbeli olduğunu sorduk. Şimdi siz define arayacaksınız. Anlatırsam etkilenir korkarsınız.
Şu işinizi halledin, söz bir gün sizi misafir eder, olan biteni anlatırım dedi. Derken kapı çaldı. Bu hoca sakallı, yüzünde pek meymenet olmayan cübbeli biriydi. Niyazi gırgırına kulağıma eğilip "Heh, tam beklediğimiz gibi" dedi. Gülmemek için kendimi zor tuttum. 60'lı yaşlarda olan Üzeyir Hoca bakım, kayıp, define her şeye bakarmış. Arif Hoca bizim yerimize olan biteni anlattı. Adam yangından mal kaçırır gibi "Tamam, bu gece bakalım" dedi. Hepimiz birbirimize baka kaldık. Nuri toparladı işi. Hocam biz sadece yer tespit ettik ve sizi görmeye geldik. Daha hazırlık yapacağız. Lazım bir şeyler varsa onları da temin edeceğiz. Hepimizin işi gücü var. Artı ailelerimizin haberi yok. Bu işi ancak önümüzdeki cumartesi gecesi yaparız. Evdekilere bir şeyler uydururuz. Hoca çok memnun olmasa da olur dedi. Nuri cumartesi akşamı onu alacağını söyleyip numarasını da aldı. Toparlanıp çıktık yola. Yolda Nuri'yi sen hocayı alıp bizden gizli çıkarmayasın lan defineyi diye kızdırdık çok. O da hepimize bir güzel sövdü. O babasından araba için yiyeceği azarı düşünüyordu. O hafta hepimiz hazırlık yaptık. Kazma, kürek, fener, dürbün, yiyecek, içecek, Allah ne verdiyse topladık. Nihayet cumartesi günü Nuri Hoca'yı almaya gidip döndü. Hocanın da omuzunda bir çanta vardı. O da gerekenleri getirmişti. Hava kararmadan define yerini bulmak istiyorduk. Ama bu dikkat çekebilirdi. O yüzden o gece arabayla durduğumuz yerde biraz oyalandık ve hava kararmaya başlayınca elimizde kazma kürek, sırtımızda çantalar başladık tırmanmaya. Üstümüzde yük olduğundan yavaş ilerliyorduk. Tabii hoca da biraz yavaşlatıyordu bizi. Arada duruyor, ortalığı dinliyor, sonra fısır fısır bir şeyler söylüyordu. Neredeyse yolu yarılamıştık ki durdu ve siz de bildiğiniz duaları okuyun. Mekanlarına girdik. Çok huzursuzlar, toplanıyorlar dedi. Allah'ım zaten nefesimi arkamdan zor alıyorum. Üstüne bir de bu korku hiç iyi olmamıştı. Elim ayağım titriyordu. Arkadaşlarla sık sık göz göze geliyorduk. Onlar da aynı benim gibiydi. 1,5 saati geçik bir tırmanışla çarpı işaretini koyup atlet bağladığımız ağacı bulduk. Herkes kendini bir ağaca dayayıp nefes almaya çalıştı. Hoca bekleyeceğimizi, gece yarısı cinleri çağırıp anlaşma yapmaya çalışacağını söyledi. Hep birlikte oturup bir şeyler yedik içtik. Bu arada hepimiz içimizden bildiğimiz tüm duaları okuyorduk. Gece yarısına çok az kalmıştı ki her şeyi toparlattı hoca. El fenerleri yardımıyla 2 adet çember çizdi. Küçüğüne kendi girip büyüğüne bizi soktu. Şu andan itibaren okumayı kesin ve çemberden asla dışarı çıkmayın dedi. Kendisi çemberin içine oturup çantasından bir tas çıkardı. Birkaç parça kağıt atıp içinde yaktı. Bir yandan da değişik lisanda sürekli okuyor, okuması giderek hızlanıyordu. Ağaç yapraklarının hışırdadığını duyuyorduk. Ama bu yaz aylarında esen meltemdeki gibi huzur vermiyordu. İlk kez huzur vermesi gereken bir sesten korkmuştuk.
Dallar, yapraklar sanki canlıydı ve aralarında itici bir ses tonuyla konuşuyorlardı. Derken ortalığı sis kapladı. Birkaç dakika sonra sis kalktığında tüm çevremiz siyah gölgelerle çevriliydi. Hocanın karşısında dikilen gölgeyi gördüğümüzde ise hepimiz korkudan ölecektik. Bismillah diyen Niyazi'nin ağzını elimle kapadım. Hoca ve dev siyah gölge aralarında konuşuyorlardı. Siyah gölge bağırarak konuşuyor, hoca da giderek sesini yükseltiyordu. Nihayet hoca bize dönüp yarısını veriyorlar, hepsini değil ama diyet istiyorlar dedi. Zaten kalbimiz ağzımızda atıyor, hep birlikte hızlıca kafa salladık. Hoca kafasını gölgeye çevirip konuşmaya devam etti. Sonra tüm gölgeler ortadan kayboldu. Çemberden çıkmadan bize bir kağıt uzatıp her birimizin yazan duayı 7'şer kere okumamızı söyledi. Biz okurken o da okudu. Sonra dönerek çemberden çıkıp kazabiliriz artık. Ulaştığımızda anlaşma yapıp mühürleyeceğiz. Ulan hoca, bizde kazacak hal mi kalmıştı ki? Her yerimiz titriyordu korkudan. Terlemiştik ve şimdi hepimiz buz kesiyorduk. Apar topar kalkıp kazmayı vurduk. Hepimiz sırayla durmadan kazıyorduk. Sürekli bitse de gitsek diyorduk. Kantar içinde nihayet kazma bir şeye saplandı. Saat tam 3.30'tu. Bulmanın heyecanıyla daha da çabuk olup yaklaştık. Bir akü büyüklüğünde sandığı çıkardık. Az önceki korkumuzdan eser yoktu. Sevinç nidaları atmamak için kendimizi zor tutuyorduk. Sandığı açtığımızda sevincimiz ikiye katlandı. Bir avuç altın para ve küçük bir heykel vardı. Altınları sayıp yarısını alacaktık. Hoca benim payımı da unutmayın dedi. 5'e böleceksiniz. Tamam deyip altınları saydık. Kişi başı 12'şer altın para aldık mı yetiyordu. Yarısını almamış bile oluyorduk. Eşit paylaşım için bu şarttı. Zaten bunlar hepimizin hayatını kurtarmaya yeterdi. Altınları aldıktan sonra herkes gözünü heykele dikti. Heykeli bölüşemezdik. Bana göre en mantıklısı ona hiç dokunmamaktı. Ancak şeytana uyacağız ya, Nuri, cinler heykeli ne yapacak? Zaten altından 3 fazla bıraktık. Onun yerine saysınlar. Bunu da okutur, parasını bölüşürüz, dedi. Oğlum, aç gözlü olmayalım. Bu altınlar çoluk çocuğa bile yeter. Bırakalım kalsın. Başımıza iş almayalım desem de Niyazi ve Ahmet de heykeli istiyordu. Onlara göre de cinler bunu ne yapacaktı? Sonunda heykel de alındı. Sandığı yerine koyup toprak atmadan önce hoca elimize küçük kağıtlar verdi. Üstlerine isimlerimizi ve 10 adet kara keçi yazdırıp çukura attı. Sonra bıçağıyla elimize kesikler atarak çukura damlattı. En sonunda kapatın diyerek okumaya başladı. Altınların sevinciyle bir çırpıda çukuru kapattık. Etraftan çalı çırpı toplayıp üstünü kamufle ettik. Hoca okumasını bitirdi ve bize dönerek müddet olarak 3 geceniz var. 3 gece içinde keçileri kestirip parçalatarak hiçbir uzvu eksik olmadan buraya getirip bırakacaksınız. Tabii ben de. Eğer diyeti ödemezseniz hepimizin hayatı mahvolur. Bu yüzden en kısa sürede bu işi halledelim. Orası kolay, dedi Nuri. Toparlanıp bir solukta arabanın yanına indik. Köyden sabah ezanı sesi geliyordu. O gün pazar olduğundan Herkes derin uyuyordu. Hepimiz Nuri'nin dedesinin boş evine gittik ve yattık. Kalktığımızda öğlendi. Kahvaltımızı ettik. Sonra altınları ve heykeli nerede satabileceğimizi konuştuk. Nuri'nin çevresi çok geniş olduğundan ayarlayacağını söyledi. Hocayı evine bırakmak istedik ama diyet ödenmeden gitmem dedi. Hocayı evde bırakıp kahveye çıktık. Aramızda işin çok kolay olduğunu konuştuk. Niyazi bak demek anlaşılabiliyormuş cinlerle. Dedim ya oğlum hep garibanlar gitmesin, rızıklanmasın diye bu saçmalıklar. Akşam da böyle düşünüyor muydun? Dedim. Hepimiz kahkaha attık. Orada neredeyse canımızı teslim ediyorduk. Nuri birkaç yere telefon etti. İlçe merkezine gitmemiz gerektiğini söyledi. Hocaya yiyecek bir şeyler bıraktıktan sonra ilçede bir apartman dairesine gittik. Kuyumcu Ramazan abiye bir tane altın gösterdi Nuri. Adamın gözleri yerinden çıktı. Kaç tane daha var derken ağzının suyu akıyordu resmen. Nuri ise bize laf bırakmadan ikişer deyip çıktı işin içinden. Satarız kolay. İzmir'de bu işlerle ilgilenen bir tanıdığım var. Yarın gider fiyat alırız. Beni de görürsünüz dedi. Tamam deyip döndük. Dün gece eve gitmediğimiz için ailelerimizin araması an meselesiydi. Hocayı da yalnız bırakmak istemiyorduk. Nuri zekasını konuşturdu yine. Yakında asker değil miyiz oğlum biz? Tek tek ailelerinizden izin alacağım. Pavyon kara olayı falan sanıp ses etmezler sanırım dedi. Dediğini yaptık. Doğru söylüyordu. Aralık ayındaydık ve bizim köy Şubat'ta asker gönderecekti. İçlerinde biz de olabilirdik. Hemen hemen belli olmak üzereydi. Hepimizin izin problemi çözülünce hocanın yanına gittik. Her birimiz bir yere serilip uyuduk. Bir an önce sabah olmalıydı. Sabah hep birlikte döküldük yola. Ramazan abi önde kendi aracıyla, biz arkada vardık İzmir'e. Adam iyi para teklif etti. Diyetler kesileceği için kabul ettik. Yaklaşık bir saat misafiri olduk. Nihayet bankadan para geldi ve hepimiz payımızı aldık. Çıkışta kemer altında bir şeyler yedik. Ramazan abinin payını kararlaştırdık ve döndük memlekete.